Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde geç tarihi çarşıyı dolaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar bakın.
Yılmaz gel biz de çıkalım. Gel niye çıkmıyorsun? Gel gel.
İstanbul'dan bütün arkadaşlarıma sevgiler, selamlar arkadaşlar bakın. Pazar günü nasip olursa döneceğim arkadaşlar. Bakın burası görmüş olduğunuz gibi yine Safranbolu'nun tarihi çarşısı arkadaşlar bakın. Eski tarihi çarşısı, bayağı da bir yoğun kalabalık var. Turist kaynıyor şu anda arkadaşlar.
Bayram nedeniyle.
Görmüş olduğunuz gibi bayram nedeniyle bakın.
Şunu düşürdük yanında.
Çantalar şunlar arkadaşlar görüyorsunuz. Deri çantalar. Buram buram tarih kokuyor arkadaşlar taraf görüyor musunuz? Bakın. Bakın ayakkabılar arkadaşlar bu görüyor musunuz? Bu ayakkabının ismi Yemen arkadaşlar bakın eski. Bakın eski arkadaşlar Yemen ayakkabı görmüş olduğunuz gibi çok eski tarihi ayakkabı bunlar arkadaşlar. Bak Safranbolu'da yapılıyor. Bunlar Antep Maraş'ta da yapılıyor arkadaşlar bu Yemen ayakkabıları. Bak görüyor musunuz? Bakın. Bak.
Gazozlar.
He? Şimdi arkadaşlar meşhur gazozuna geldik. Saf Safranbolu'nun meşhur Bağlar gazozuna geldi arkadaşım.
Safranbolu Bağlar gazozu.
Bakın onu da göstereyim ben size.
Bak.
Safranbolu'nun arkadaşlar bakın bu. Beyefendi şu gazozdan bir tane alabilir miyim?
Hangisinden? İstediğinden.
Eski Bağlar gazozları.
Eski eskisi.
Şişe mi? Şu ortada bakın.
Şişe.
Ortada üstte.
Bakın arkadaşlar.
Bak işte hangisiydi?
Şu şu, şu gaz.
Yok.
Bu bu.
Hangisi?
Bu.
Bakın.
He, dur ben hadi tutayım dayıcığım.
Bak. He bak. Gö- görüyor musun arkadaşlar?
Bak dayıcığım, bu da Safranbolu.
kırk sene elli sene önce bu gazozları içerek büyüdüm ben. Karabük'ten terk ettim Karabük arkadaşlar bakın.
Evet.
Bu da çok güzel. Lokumu gibi meşhur arkadaşlar. Niğde'nin de gazozu meşhur. Safranbolu'nun lokumu gazozu çok meşhur. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sade şişesi de budur.
Sade de ver.
Sade şişesi de bu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Sade de budur.
bin dokuz yüz elli altıda üretim vardır ilk.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
bin dokuz yüz elli altıda başlamış üretime.
bin dokuz yüz elli altı yılında üretime çıkıyor arkadaşlar. Bakın o günden bugüne devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun beyefendi. Kolay gelsin.
Ne demek? Ayağınıza sağlık, iyi bayramlar.
Hayırlı işler. İyi bayramlar. Hoşça kalın. Bakın. Safranbolu'muzun meşhur arkadaşlar bunlar da gazozu.